Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden İspaş Isparta 32 Spor'un yönetimi, taraftarlarını hem takımlarına destek olmaya hem de büyük ödülü kazanma şansını yakalamaya davet ettiği "Takımına Sahip Çık, Şansı Yakala" kampanyası başlattı. Valilik onaylı kampanya kapsamında 100 liradan satılan bileti alanlar 14 Aralık 2025 tarihinde yapılacak çekilişte 2025 model Opel Frontera kazanma şansını yakalayacak. Kampanya hakkında Kanal32 Haber'e bilgi veren Isparta 32 Spor Yöneticisi Serkan Başpınar, tüm taraftarları ve Isparta halkını kampanyaya destek olmaya çağırdı.
Kampanyamızda 2025 model Opel marka Frontera modelinin elektrikli %100 bir aracı 100 TL bir bilet fiyatı karşılığında çekiliş hakkına sahip oluyoruz. Bu valilik onaylı ve izinli bir kampanya. Bu kampanyada toplamda 100 bin adet bilet bastırdık. Arnavutköy maçından bir saat önce saat 13'te noter huzurunda yapılacak çekilişte son bulacak. O süreye kadar biz biletlerin tamamının satılmasını istiyoruz, arzuluyoruz. Burada elde edilen gelirle de tahminim toplamda 10 milyonluk bir ciro. Burada araç fiyatını düştüğümüz zaman da 8 milyona yakın bir rakam kulübümüzün kasasına girmiş olacak. Bu giren rakamla birlikte Isparta sporumuzun önümüzdeki aylarda ve mevcut ayda dahil olmak üzere 3 veya 4 aylık bir sporcularımızın maaş giderini karşılamak istiyoruz. Bu kampanyaya özellikle bütün Isparta halkının en az bir bilet alarak herkesin alabileceği şekilde bir fiyat belirlendiği için söylüyorum. Katılmalarını iş adamlarımızın ve yine STK'larımızın yüklü şekilde, yani bugün başladığı satışta sosyal medya hesaplarında gördüğünüze inanıyorum. 100 bilet, 50 bilet alan iş adamlarımız, şehrimizin takımımıza destek olmayan vatandaşlarımız var. Bu şekilde desteği çığ gibi artırarak bu kısa sürede 2 aylık gibi bir süremiz var ama biz bunu 1 ay, 1,5 ay gibi bir sürede tamamlamayı planlıyoruz. Isparta halkından özellikle Meydan AVM, İyaş AVM, yine Mimar Sinan Caddesi, yine Belediye İşhanı'nın önü ve yine her maç, iç sahada oynadığımız maç öncesi gişelerde bu biletler satılacak. Yine gönüllü satıcılara da ihtiyacımız var. Bu şekilde iş yeri sahibi olan işletmeler, lokantalar, restoranlar, tekel bayiler, marketler, yine büyük marketler, bunlar da kampanyaya bilet satış noktası gönüllü olarak katılım sağlayabilir. Eğer böyle bir niyet olan var ise kulübümüzle ve bizlerle iletişime geçebilir diyorum. Kampanyada herkesin Isparta Spor'a destek olmasını bekliyorum.